Dövmeler hukuki olarak korunur mu? Sanatın asi çocuğu olarak bilinen dövme endüstrisi yaklaşık iki milyar dolarlık bir değere sahip. Böylesine büyük bir endüstride neredeyse her yıl dövmelerin eser hakkı kapsamında korunup korunamayacağına dair tartışmalar yapılıyor. Dövme sektöründe yer alan sanatçıların eser haklarıyla dövme yapılan kişinin hakları ve dövmeye ilham olan unsurların hukuki niteliği uzun süredir somut olaylar üzerinden değerlendirilmeye çalışılıp kararlar verilmeye çalışılıyor. Özellikle eğer bu dövmeyi yapan veya yaptıran kişiler ünlüyse ya da dövmede ünlü bir kişinin görseli veya başka biri tarafından çekilen bir fotoğraf kullanılmışsa hukuki anlaşmazlıkların boyutları daha da karmaşık bir hale gelebiliyor. Dövmenin eser sahipliği konusundaki hukuki tartışmaları farklı yönlerden inceleyebilmek için bu konuda açılan davaların herkesin anlayabileceği şekilde işte beş maddede özeti. Birinci madde. Restoran davası. Roger Ladouceur versus Macado. iki bin on beş yılında Roger Ladouceur ismindeki bir dövme sanatçısı, Macado adındaki bir restorana kendi dövme desenini izinsiz bir şekilde kullandıkları gerekçesiyle eser hakkı ihlali davası açtı. Ladouceur'un iddiasına göre üzerinde I'm not a monster yazısı bulunan gözlüklü Frankenstein karakteri çizimini Macado restorandaki bardaklar üzerine bastırarak sanatçının eser hakkını gasp etmiş oldu. Dövme üzerindeki figüratif hak sahipliğinin ilk defa bir davaya konu olduğu bu vaka, restoranın sanatçıya tazminat ödemesiyle sonuçlandı. İkinci madde. Hangover iki davası. Dövme sanatçısı S. Victor Whitmill versus Warner Bros. Hangover iki filmindeki Ed Helms'in yüzüne yapılan Mike Tyson'ın yüzünde de olan o çok ikonik dövme bir hukuki anlaşmazlığa sebep oldu. Mike Tyson'ın yüzüne o ünlü dövmeyi yapan dövme sanatçısı S. Victor Whitmill, Hangover iki filminin yapım şirketi Warner Bros'a telif hakkı ihlali davası açtı. iki bin on bir yılında görülen davada uzlaşmaya varıldı. Üçüncü madde. Dijital dövme davası. Solid Oak Sketchers L L C versus N B A iki K. iki bin yirmi yılında dövme sanatçılarının şirketi Solid Oak Sketchers L L C, basketbol oyunu N B A iki K'in yapımcısı Take-Two Interactive Software ve iki K Games Incorporated'ye eser hakkı ihlali iddiasıyla dava açtı. Söz konusu bilgisayar oyunundaki basketbolcuları gerçek hallerine benzetmek için dövmelerini de kullanan N B A iki K, Solid Oak'un iddialarına göre eser hakkı ihlali gerçekleştirmişti. Zira Solid Oak, N B A oyuncularından Eric Bledsoe, LeBron James ve Kenyon Martin'e yaptıkları toplamda beş adet dövmenin kendilerinden izin alınmadan oyunda kullanıldığını iddia etmekteydiler.
Oyunun yapımcı şirketi ise oyundaki her şeyin gerçeğine çok yakın olarak tasarlandığını ve basketbol oyuncularının bilgisayar oyununda çok hızlı hareket etmesi nedeniyle dövmelerin desenlerinin net olarak görülemeyeceğini savundu. Amerika Bölge Mahkemesi tarafından verilen kararda hakim, oyun şirketini haklı bularak davayı reddetti. Dördüncü madde. beş milyon dolarlık dövme davası. Kevin Michael Brophy versus. Cardi B. Hip hop kültürünün de ayrılmaz bir parçası olarak dövmeler, iki bin on yedi yılında Cardi B'nin başına hukuki bir dert açmıştı. Cardi B'nin iki bin on altı yılında çıkardığı Gangsta Bitch Music Volume bir albümünün kapağında iddiaya göre Kevin Michael Brophy'nin sırtındaki dövmeler izinsiz bir şekilde kullanılmıştı. Cardi B'nin bacakları arasında gösterilen Brophy, albüm kapağındaki dövmenin kendi dövmesine benzediğini iddia etti ve bu durumun benzerliğinin kötüye kullanılması olduğunu belirterek beş milyon dolarlık tazminat davası açtı. Davayı kaybeden Brophy, Cardi B'nin üç yüz elli bin dolarlık avukatlık masraflarını da ödemek zorunda kaldı. Beşinci madde. Dövmenin İlhamı Davası. Jeff Sedlik versus. Kat Von D. Son olarak iki bin yirmi bir yılında fotoğrafçı Jeff Sedlik, çektiği Miles Davis fotoğrafını ünlü dövme sanatçısı Kat Von D'nin kullanarak dövme yapması üzerine Kat Von D'ye telif hakkı ihlali davası açtı. iki bin yirmi dört yılı itibariyle hala devam eden davayı kısaca özetlemek gerekirse Sedlik, Miles Davis fotoğrafının eser hakkına sahip ve Kat Von D de söz konusu dövmeyi yaparken bu fotoğrafı referans olarak kullandığını kabul ediyor. Ancak dövmenin yapıldığı kişi Von D'nin arkadaşı olan Blake Farmer ve Von D de bu nedenle dövme için herhangi bir ücret almadığını iddia ediyor. Fakat Sedlik, Kat Von D'nin sosyal medya paylaşımları yaptığı High Voltage Tattoo adındaki dövmeci dükkanının bu dövmenin görsellerini kullandığı ve reklam yaparak kar elde ettiğini savunuyor. Her ne kadar Kat Von D'nin kişisel nedenlerle ve şehirden taşındığı için High Voltage Tattoo'yu kapattığını belirtse de bu kapanışın davanın açıldığı yıl olması akıllarda soru işareti yaratıyor. Sonuç olarak yukarıdaki beş davada özetlediğimiz gibi dövmenin hukuki niteliği hakkındaki tartışmalar çeşitli başlıklar halinde toplanabiliyor. Bu başlıklar kapsamında da dövmenin izinsiz kullanımından benzerliğin kötüye kullanılmasına kadar birçok konu davaya dönüşebiliyor. Somut olay özelinde de hukuki detaylar davanın seyrini ve dövmenin hukuki anlamda kime ait olduğunu değiştirebiliyor. Parasını verip size ait olarak mezara götürebileceğiniz tek şey dövme iddiası da bu noktada çürümüş oluyor. Peki sizin aklınıza gelen başka örnekler var mı? Dövmeniz varsa gerçekten size ait olduğundan ne kadar eminsiniz? Yorumlara bekliyoruz.